Cihan, biliyor musun bir daha bana hiç eskisi gibi bakmayacaksın sandım.
Nasıl?
Öyle işte. Eskisi gibi. İlk zamanlarda baktığın gibi. Hani böyle zamanla bazı şeyler tükeniyor ya. Birbirini görmüyorsun. Aynı evdesin ama görmüyorsun işte. Yani gözün başka şeyler görüyor. Başkalarını görüyor. Vakit olmuyor. Ya da ne bileyim oluyor da bunun adı ne bilmiyorum. Bıkkınlık mı? Sıkılmak mı?
Sıkılmak değil. Bıkkınlık hiç değil. Hmm. Yani ne bileyim. Ee, bir şey oluyor, sen bana bir şey söylüyorsun. Bir yara açılıyor. Sonra ben sana bir şey söylüyorum. Bir yara açılıyor. Sonra o yaraların üstüne bir şey daha söyleniyor ve sonra böyle oluyor işte yani. Ama bak, Allah şükür yani.
Evet. Geçen gün bana bir şey söyledin ya. Ben seninle niye evlendim ki diye.
Ya canım o sinirle söylenmiş bir şey yani.
Evet evet tamam biliyorum. Biliyorum da çok dokundu bana. Gerçekten çok ağır geldi.
Şimdi ben sana <clears throat> ne söylesem inanmazsın. Ne diyeyim? Yani
Çok basit. Özür dileyebilirsin. Bir özür.
özür dilerim. Demirindi çayı yapayım mı? Çok faydalı.
Peki. Seni kırmayacağım. İnanamıyorum. Neredeyse olanlara sevineceğim.
Evet. Ama önce kakaolu sütümüzü içelim.
Çok teşekkür ederim.
Aa,
Tamam dur, dur.
İğrençsin ya.
Ne o, ayran da mıymış o? Ay.
Çok kötüsün. Hiç üşenmiyorsun değil mi şunları yapmaya?
Yok tamam, bu gerçek. Bak, bak öbür burada, bu sağlam. Vallahi ya.
Çok kötüsün.
Değil.
Cihan, bugün yorgancının orada söylediklerim var ya. Yani sanırım benim de sana bir özür borcum var. Ben de senden özür dilerim. Yani o kadar ilgisizdim ki her şeye karşı, sana karşı. Kendimi o kadar kapattım ki hiçbir şeyin farkında değildim. Biliyorum sen benimle konuşmaya çalıştın ama...
Ben de tam bunu konuşmak istedim zaten. Ben senin bu yaşadığını on yıl önce yaşadım. O merdivenin en üst basamaklarından birer birer aşağı inmenin ne demek olduğunu iyi bilirim yani.
Evet ama ikimiz de sıfırdan başladık değil mi?
Şimdi yeni ve tertemiz bir sayfa.
İkimiz de bugünlere çalışarak geldik. Ama eskisi gibi değiliz yani. Genç değiliz artık, yaşlandık.
Kendi adına konuş.
<laughs> Çok kötüsün.
Yani olgunlaştık.
E tamam, ikisi de aynı şey. Ama ben biliyorum, ben eskisi kadar güzel bir kadın değilim.
Haklısın. Eskisinden daha güzel bir kadınsın. E, tescilli güzel. Haksızlık ettirmem şimdi kimseye.
Güzel, bunu sevdim. Ama derdim bu değil, anlatmak istediğim de biliyorsun. Yani Melis büyüdü. Üniversiteye giderse, özel bir üniversite olursa bu ve masrafları artacak. Yani tek endişem bu. Kendim için değil. Senin için, Melis için yaşadığımız bu hayat devam etsin istiyorum.
Biliyorum haklısın da bunları daha sonra konuşuruz. Yani bunları konuşmak yerine başka bir şey yapsak.
Olur. Ne gibi?
Sen biraz yat uzan dinlen. Ben de koktum artık, şu üstüm başımı bir değiştireyim.
Peki.
Toplantıya devam edilecek, tamam. Ee, Sevim Hanım nerede?
Gelmek üzere kendisi.
Alnına ne oldu Cem?
Küçük bir kaza değil.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Artık geçmiş olsun mu diyeyim, hayırlı olsun mu diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum.
Ne alaka?
E ne alaka olduğunu sen daha iyi biliyorsun.
Ya Emre, sen şöyle gelsene benimle. Evet Emre, ne diyordun sen?
Tülin Derman'la yakalanmışsın Cem.
Sen nereden biliyorsun?
Var yani bir şeyler.
Yo, hayır.
Peki sen benim nereden bildiğimi neden sordun?
Ya Emre, biz birlikte bir yere gidiyorduk. Küçük bir kaza atlattık. Hepsi bu yani. Sen nereden öğrendin ki bunları?
Vallahi Cem, görüntüleriniz internete yüklenmiş bile.
Ne oldu? Niye durdurdun?
İçim yandı. <laughs> Gülmekten içim kurudu, bir şey söyleyeceğim. Soda alacağım, içer misin?
Olur.
Tamam.
Olur.
Başlatma, geliyorum.
Tamam, bekliyorum.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
<laughs> Yeter. <laughs> Oh, arada bir yapalım bunu.
<laughs> Bence de çok iyi geliyor. <laughs> Sinirim bozuldu. <laughs> Ay sinirim bozuldu.
Dur ben şunları mutfağa götüreyim. Bir şey istiyor musun mutfaktan?
Ha, yok hayır sağ ol.
Ee, bunu da böyle.
Yardım edeyim mi?
Hayır, gerek yok. Hallederim ben. Hoppa.
Beni ara. Telefonu açar açmaz beni ara. Konuşmamız lazım. Jet Medya'nın sitesine bak. İnternete haber olmuşuz.
Flash, flash, flash. Tülin Derman dün gece ölümden döndü.
Oha. Ne?
Güzel oyuncunun yanındaki karizmatik adam kimdi? Az sonra.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.